Merhaba sevgili aslanlar. bir yedi Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, yeni ay haftasındayız. Bu hafta üç Aralık'ta on bir derece Yay burcunda yeni bir ay doğacak. Bu yeni ay sizin için oldukça olumlu enerjiler taşıyor. Ateş grubunda olacak olan bu yeni ay, e, siz de ateş grubu olduğunuz için enerjinizi ve motivasyonunuzu çok yükseltebilir. E, kendinizi daha iyimser hissedebilirsiniz, neşeli, pozitif hissedebilirsiniz. Yaşam enerjiniz, coşkunuz artabilir. Özellikle beşinci evinizde doğacak olan bu yeni ay, e, duygusal konularda, romantizm, aşk, flörtlerle ilgili konularda enerjinizi yükseltebilir ve bazı şanslarla karşılaşabilirsiniz. E, yeni ay derecesine Koç burcundaki Uranüs güzel bir açı yapıyor. E, Uranüs'ün etkisiyle ani, hızlı, sürpriz kavramlar hayatınıza girebilir. Sürpriz bir ilişki, sürpriz bir teklif, e, sosyal hayatınızda oluşabilecek güzel bir organizasyon, e, sanatsal konularla uğraşıyorsanız onlarla ilgili güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Uranüs şu sıralarda dokuzuncu evinizde olduğu için yurt dışı ile ilgili kavramlarla e, uğraşıyorsanız veya beklentileriniz varsa onlarla ilgili hızlı gelişmeler olabilir. Hukuksal konularda yine Yay burcunun temsil ettiği alanlarda e, bazı e, sonuçlar alabileceğiniz gibi yeni girişimlerde de bulunabilirsiniz. E, kendinizi girişken, cesur e, ve coşkulu hissedeceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili e, aslanlar. beş Aralık'ta Merkür de Yay burcuna geçiyor. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte yakın çevre ilişkileriniz, çocuklarınızla olan iletişimleriniz artabilir. Çocuklarınızın eğitimiyle ilgili konularda güzel gelişmeler içerisinde olabilirsiniz. Veya aşk ve flörtlerle ilgili konularda yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Merkür bu bölgeye gelerek artık yeni ayı da enerjileri de daha hızlı olarak hayatınıza sokacak. Sosyal hayatınız canlanabilir, günlük hayatınız hızlanabilir, daha fazla sosyal faaliyete katılabilir, arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz sevgili aslanlar. yedi Aralık'ta Yay burcundaki Merkür ve Balık burcundaki Neptün arasında kare bir görünüm var. Sevgili aslanlar, kare görünüm Merkür ve Neptün arasında Merkür zihinsel yapımızı etkile, etkilediği için Neptün'le kare açı olduğunda birazcık konsantrasyon bozukluğu olabilir, dikkat dağınıklığı olabilir, iletişimlerde yanlış anlaşılmalar olabilir, unutkanlık nedeniyle günlük hayatımızda sorunlar görülebilir. Özellikle parayla ilgili konularda ödemeler, fatura olabilir, banka işlemleri olabilir. Onlarla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Ufak tefek dalgınlıklar sonucu Bazı küçük hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, genel olarak hızlı, pozitif etkili olan güzel bir haftadayız. Güzel bir yeni ayın enerjilerini hissedeceksiniz. Bunları en iyi şekilde, verimli şekilde kullanmaya çalışalım. Haftanın detaylı değerlendirmelerini günlük burç videolarımızı izleyerek de gün gün takip edebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.